Herkese merhabalar, ZihinGaming kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Yeni hikayeli serimiz Heavy Rain. Bakalım bizi bu oyunda neler bekliyor, neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Haydi başlayalım. Bir cumartesi sabahı diyelim artık, saat on bir yirmi iki. Buradaki on bir ve yirmi iki, yirmi iki, on birin iki katı. Böyle şeylere takılıyor musunuz siz de? Dikkatinizi çekiyor mu arkadaşlar bu tarz şeyler? İşte gece telefonu eline aldım, baktın saat yirmi iki yirmi iki gibi. yirmi üç yirmi üç gibi. Veyahut da bu tarz aritmetik şeyler. Ne yapıyoruz? Mouse'un soluna tıklayıp karakterimizi kaldırıyoruz. Kalk kalk kalk. <laughs> Bu da benim gibi. ona on bire kadar uyuyor. Tamam. Yavaşça kaldıracağız. Çünkü belli bir yaşın üstündeyiz değil mi? Artık fıtık başlangıcı, tifo, kolera, dizanteri, her şey olabilir. Evet, yürüyoruz karakterimizle. Bir baktık ne var ne yok. Bu buzdolabı e, tekniği değil mi arkadaşlar? Buzdolabında da öyle yapmıyor muyuz? Açıp bakıp kapatıp gidiyoruz. At any time you can listen to what your character thinks by pressing and holding down right mouse button.
I better take a shower and get dressed before I go downstairs.
Giyinip aşağı inmeden önce bir duş alsam iyi olur diyor karakterimiz. Şu fotoğrafa da bakalım. Pardon. Dur oğlum. <laughs> Çok pardon. Evet. Bir not.
Gone shopping. I'll pick the kids up from school at lunchtime, and then I'll come home to get things ready for Jason's birthday party.
Alışverişe gittim. Yemek vakti çocukları okuldan alacağım. Sonra Jason'ın doğum günü partisi için işleri halletmeye başlayacağız.
Don't work too hard. I love you.
Kendine çok yüklenme, seni seviyorum. Evet. Aa, muhabbet kuşu mu o? Cici kuş Maviş, babacık, kuşumuz mu var?
Ha, bu muhabbet değil, bülbül değil mi? Bülbül ya da kanarya gibi bir şey. Çünkü muhabbet kuşu arkadaşlar fakir turnusoluydu. Öyle diyorlardı. <laughs> Bülbül bu, tamam. Bu evde muhabbet kuşu olması zaten ters köşe yapardı. Neresi burası? Tuvalet. Okey. Ee, sabah çişimizi yapalım. Galiba oyun bize her deneyimi yaşatmaya yemin etmiş. Güzel. Kardeşim muhtemelen on beş yıla prostat olacaksın. Hayırlı olsun. Evet. Elimizi yıkamadan dişimizi fırçalasak nasıl olur? <laughs> Güzel. Aa. Ama bu yanlış fırçalama tekniği arkadaşlar. Böyle böyle diş fırçalanmaz, haberiniz olsun. Diş fırçasını nazik bir şekilde üst taraftan alt tarafa diş etinize getirmeyecek şekilde fırçalamanız gerekiyor. Bu yanlış. Tamam, ne yapıyoruz? Aa, tıraşla mı olacağız? Ne diyor? Hold left click. Oluyor mu peki? Oldu galiba. Yavaşça yapmamızı söylüyor. Tamam. Wow, bebeksi cildim her zamankinden daha iyi. Yakışıklılığımı X Y Z tıraş aletlerine bağlıyorum. Duşa buradan mı giriyoruz? Ne yapıyoruz? Evet. Hadi başlayalım. <laughs> Niyet ettim Allah rızası için <laughs> gusül abdesti almaya. <laughs> Amanın. Mafyada da vardı buralar. Bir duş sahnesi, orada da karakterimize gusül aldırmıştık. Bu oyunda da karakterimize gusül aldırıyoruz. Başımıza daha kötü şeyler gelmesin diye. Wow. Evet, güzel. Tamam. Evet, taptaze bir boxer'la hayatımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya bakınca ne oluyor? Ne kadar yakışıklıyım mı diyecek karakter.
I'm as clean as a whistle. Time to get dressed.
Şu an tertemiz oldum. Gidip giyinsem iyi olur.
Nothing like a refreshing shower. I almost feel awake.
Hiçbir şey böyle iyi bir duş kadar taze hissettirmiyor diyor. Doğrudur. Dön dolaba. <laughs> Ya oğlum, dön dolaba dön. <laughs> Dur. Hadi bakalım. Hop. Of, kot güzelmiş. Evet. Öt kuşum, uç kuşum. Senin yemin de yok, suyun da yok ama bir şekilde yaşayabiliyorsun herhalde öyle. Ne yapıyoruz? The character's thoughts change with the situation. Remember to check them regularly. Bire basalım.
Nice day outside. Maybe I could squeeze in a little garden time.
Belki dışarıda güzel bir hava var. Belki e, bahçenin dışarıdaki açık havanın tadını bahçede çıkarabilirim diyor biraz. Evet. Komşunun çocukları, araba, yürüyüşe çıkmış bir çift, mutlu bir aile tablosu. Ya bu muydu abi? Okey. Work.
I've got some time before Grace and the kids get back.
Grace ve çocuklar gelmeden önce bir miktar vaktim var.
Better get some work done.
Hani bir şeyler yapsam iyi olur diyor. Hazırlık babında. Amanın! Bu fikirler neler?
I'm thirsty. Should be some orange juice in the fridge.
Susadım. Dolapta biraz portakal suyu olmalı. Ya da meyve suyu olmalı. Evet. Portakal suyu var. Orange juice. Hadi alalım. Sallayalım. Bardağımızı alalım. Bardağımızı alalım. Bardağımızı alalım. Abi <laughs> çocuklar misafirler içmeyecek mi ondan? Bir de içine öksürdük. İnanılmaz. Böyle insanların evine gitmeyin arkadaşlar. Giderseniz de meyve suyu verirlerse de şey yapmayın, kabul etmeyin, tamam mı? Ben tokum deyin.
I could go for a cup of coffee.
Ya da portakal suyu, meyve suyu bana dokunuyor deyin. Oh, kahve makinemiz de var.
Fondip. Hadi, hadi mousepad bitti, iç. Şimdi başka ne düşünüyoruz? Grace var. Birthday var. Birthday diyelim.
I hope Grace found a present for Jason's birthday.
Umarım diyor Grace e, Jason'ın doğum günü için güzel bir hediye bulmuştur. Warm.
Oof, it's stuffy in here. I should get some fresh air in the garden.
Ya kardeşim daha bir şey yapmadık ki. Sürekli sen ama buraya çıkmak istiyorsun.
It's almost lunchtime. Grace and the kids will be back any minute.
Hemen hemen yemek vakti. Grace ve çocuklar gelmek üzere. Bizim karakterimiz borderline mı arkadaşlar?
Maybe there's something on T V. I could just relax on the couch until Grace and the kids come back.
Ya bir orada bir burada çünkü.
How about some music?
Müzik istiyor, şey istiyor, televizyon istiyor, aynı anda bahçeye çıkmak istiyor. Ve şu an kumandalı araba oynayası geldi. Hadi bakalım. Hop. Check the moves. <laughs> Çocuklara patronun kim olduğunu gösterelim. Tamam, bunu da bıraktık. Her şeyden biraz hevesimizi alıp bırakıyoruz arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ne bu? Hmm, bahçemizi görüyoruz böyle. Açalım. Biraz hava alalım da adam rahatlasın. Çocukların kılıcı. Of of of. Ne yaptık? Çocukluğumuzu mu hatırlıyoruz? Müzik güzelmiş bu arada. Buralarda bir şey yaptırmıyor mu karakterimize? Bu ne? Oyuncak Yusufçuk mu? Şimdi bu böyle... Yok, koymayacağım. Koymayacağım. Tamam, uçuracağım. Özür dilerim oyuncak Yusufçuk. Seni uçuramadım. Grace ve çocuklar geldi.
<laughs> Hey, take it easy.
Baba, babacım.
You're gonna knock me over. Uh, so this is your big day, huh?
Yavaş olun, beni düşürecektiniz.
Am I grown up now?
Bugün senin için büyük gün. Yeterince büyüdün mü?
Hmm, ten years old. That's not exactly grown up, but you're getting there.
on yaş o kadar büyük bir yaş değil ama
Now, can I drive your car?
And I think you're gonna have to wait a little while for that.
büyüyorsun işte. Artık arabanı sürebilir miyim? Bence araba için biraz daha beklememiz gerekiyor.
Ethan, can you please help me?
Ethan, bana yardım eder misin lütfen?
I'm coming.
Alalım.
Hayatım alamıyorum hayatım. Bana ver.
Never mind, I'll do it.
<laughs> I'm sorry, I, I just wasn't thinking.
Aman Allah. <laughs> Evet.
Uh, they've been so excited since this morning. I could hardly keep them in line in the supermarket.
Evet. Hanıma da çok yardım ettiğimize göre.
How's your day been? Managed to get any work done?
Senin günün nasıldı? Bir şeyler yapabildin mi? Yani daha alışveriş poşetlerini bile elinden alamıyorum. <laughs> Sence bir şey yapmış olabilir miyim?
Hmm.
Biraz bir, biraz portakal suyu içtim.
I guess that means no.
İçine öksürdüm, sonra dolaba geri koydum. Sonra biraz kahve içtim, canım sıkıldı. Çocukların uzaktan kumandalı arabasıyla ve kılıçlarıyla oynadım.
Okay. Seems you don't want to talk about it. Oh, I've got a billion things to do.
Yok hayatım. Arkadaşlar trip atacak bir şeyler yapmamız lazım.
It'll never be ready before Jason's pals arrive. Can you please help me? Uh, there should be plates in the living room cupboard.
<laughs> Okey. Okey diyelim de başımız belaya girmesin.
No problem, leave it to me.
Dur dur. Çocuklarla oynamak yok. Hanıma yardım edeceğiz.
That door is always sticking.
O kapı her zaman sıkışır.
Give it a big tug.
Ee, kuvvet uygula. Hadi bakalım.
That's the set my mother gave us.
Onlar, onlar e, annemin verdikleri.
Be careful, okay?
Don't worry, I wouldn't want to be responsible for a diplomatic incident with your mother.
Lütfen dikkat et. Hiç merak etme. Annenle aramda politik bir kriz çıksın istemem. Bakalım gerçekten öyle mi?
Hey, Ethan, you said you were going to be careful.
I'm sorry, I'll be more gentle.
Ethan!
I know, I know, I'm being careful.
<laughs>
Ethan!
I know, I know, I'm being careful.
Ethan çok iyi ya. Hanımından boşanmak üzeresin, hayırlı olsun. Tamam, tabakları da başarılı bir şekilde tam eşimizin istediği gibi koyduğumuza göre. Tabii kayınvalidemizden yadigar iyi olmalıyız. Hadi çocuklarla oynayalım.
I think I'll go outside and play with the kids.
Çok yoruldum, çok yoruldum, çok iş yaptım. Şu an birazcık dışarıda çocuklarla bir hava alayım. Çünkü sorumluluklarım çok büyük.
That's it, I'm free as a bird.
Hey, five minutes, boys, okay? After that, we've got to eat because your friends are going to be here soon.
beş dakika. beş dakika sonra yemek yiyeceğiz.
Okay, we promise, Mom.
Sonrasında arkadaşlarınız gelecek.
Who wants to go first?
Me first! Me first!
No, me first.
Önce kim? Önce kim?
<laughs> Easy, fellas, you can both have a turn.
Önce kim?
All right, Jason, let's do the helicopter.
Döndür mouse'u, döndür mouse'u, döndür. Şimdi çocuğu bırak düşsün. Bırakamıyor muyum?
Ooh.
<laughs>
It's my turn now. It's my turn.
It's my turn. Hadi bakalım. Ee, fıtığım da var ama.
Okay, Sean, get ready. Here we go.
Hop. Mutlu aile tablosu ha? İn aşağı in. Baban yoruldu.
Come on, Dad, show us how strong you are.
Yeah, show us your big muscles.
Aa, baba bize büyük kaslarını göster. Ne kadar güçlü olduğunu göster.
Be careful, hang on.
Ben sizin gibi yedi tanesini taşırım. Allah. Allah. Hadi bakalım. Orada çıkık omzum pörtler değil mi şimdi? Hadi bakalım.
Oh. Whew.
Bravo baba. Standart bir idiotun yapabildiği tüm meziyetlere sahipsin. Bu yüzden seni alkışlıyoruz.
This time you're done for. You're gonna pay for all your crimes, evil one.
Yaptığın, işlediğin tüm suçların bedelini ödeyeceksin.
Ah, surrender, weakling. Say your prayers.
Teslim ol. Al sana.
Come on, Jason.
Hi-ya!
Give up. I am victorious.
Watch out.
Oh!
Bak gitti. L dört, L beş, L beş, S bir kesildi.
Attack, attack.
Hayır, kaçırdım tuşu.
Yeah, that's great.
Ha, bir darbeyle de yıkılmayız değil mi? Bir çocuğa yenilecek değilim arkadaşlar.
Pay for that.
Oğlum biraz roleplay yapsana. Çok hızlı toparlıyorsun.
Oh, that's gonna leave a mark.
Vur. Kavalı da aldık. Seni kızıl kafa.
Continue. Watch out.
Hadi hadi. Bizde bu iş.
Hi-ya!
Oh, no.
İndir. Al sana. Beşe bölündün.
It's come to an end.
Woohoo!
Food's ready, kids.
We're coming!
You coming in?
Kids derken bize de kids diyor. Çünkü zeka yaşımız muhtemelen Ethan'la... <laughs> Dur, nereye gidiyorum? Hadi bakalım.
Sean? Lunch is ready.
I'll go get him.
Sean nerede? Yukarı mı çıktı? Sean oğlum neden böyle hareketler yapıyorsun? Sana hiç yakışıyor mu? Sean.
Why isn't Sean at the table? He should be around here somewhere.
Sean neden masada değil? Buralarda bir yerde olmalı. Kesin yukarı çıkmıştır. Çocuklar çok sever böyle üst kat alt kat koşma muhabbetlerini. Sean oğlum, koyun Sean. Sen bir koyun... Bir dakika. Mavi... Maviş! Ne yaptın?
Sean?
What's up?
It's Merlin.
Merlin.
He's dead. He's dead and it's all my fault.
No, it's not, Sean. Of course it's not your fault.
Öldü ve hepsi benim suçum. Hayır Sean, bu senin suçun değil.
I'd give anything if he could come back to life.
Onu hayata döndürmek için her şeyimi verirdim.
You know, Sean, there's some things which just have to happen.
Sean, bazen bazı şeylerin olması gereki, gerekir.
Even if you don't want them to.
Biz onların istemesek bile.
It's not fair, Dad. It's not fair.
Bu hiç adil değil baba. Hiç adil değil.
I know.
O bizim biricik kuşumuzdu. Hiç yem vermezdik ve muhtemelen açlıktan geberip gitti.
I know.
<laughs> Hayvanda kafeste ne su var ne yem var. Yani nasıl yaşasın? Bülbül bile dayanamadı bu aileye. Evet. Evet oğlum, askerdeyken komandoydum falan. Değil mi? Böyle hikayeler anlatıyor.
I'd like to have a quick look at some shoes for Sean.
Hayır baba, sen bedelli yapmamış mıydın askerliğini?
Can you watch Jason for a minute?
Annem öyle söyledi.
I promise we won't be long.
Tabii ki bedelli değildim oğlum.
Sure, no problem.
Arkamda atak helikopteri olan fotoğrafı hatırlamıyor musun? Komandoydum ben.
We're not going anywhere, are we, Jason?
Come on, honey.
Jason Brody. Çocuk gidiyor. Evet. İdealist babamız eşi ve küçük oğlunu beklerken al işte Jason'ı kaybettik.
Couldn't have gone far. He was here a second ago.
Daha demin buradaydı. Çok uzağa gitmiş olamaz.
Jason!
Yani Jason da duydu bizi.
Jason!
Beyler, e, koca kafalı bir çocuk gördünüz mü?
Jason!
Yaklaşık on yaşındaydı.
Jason!
Kafası büyük, hemen hemen benimki kadar.
Jason! Jason!
<laughs>
Jason! Jason!
Aynı ses sonunda Jason spamliyoruz şu an.
Jason!
<laughs> Jason önümüzdeki çocuk değil mi ya? Oğlum?
Jason, you really shouldn't wander off like that, you know?
Jason, bu kadar açılmamalısın
Awful lot of people in here.
Please, Dad, can I have one?
biliyorsun değil mi?
I would really love to have one. Please, Dad, come on.
Palyaçolardan nefret ederim.
Okay, let's go buy a <laughs> balloon.
Lütfen baba, bir tane alsak olmaz mı?
Great!
Bir tane alacağım.
Hey, champ. What's your name?
Merhaba şampiyon, ismin ne?
Jason.
Which balloon would you like, Jason?
Hangi balonu istiyorsun Jason?
Uh, the red one.
Kırmızı olanı.
Here you go.
Geliyor.
That'll be two dollars, sir.
Bu iki dolar.
Jason, wait for me. Wait for your dad, son. It's really crowded in here.
Jason babanı bekle. Jason bizi umursamıyor arkadaşlar. Demek ki çocuğu kemerle yeterince dövememişiz. Dövseydik bizi beklerdi. Lan gidiyor çocuk, parayı çıkar. Allah'ın cezası adam. <laughs> Gidiyor çocuk. Arka cep, ön cep. Arkadaşlar bu karakter çok basiretsiz bir karakter galiba.
Keep the change.
Nerede balonlu evlat? Jason yok.
It is impossible to try on a pair of shoes with this crowd. Where's Jason?
Bu kalabalıkta uygun bir ayakkabı bulmak neredeyse imkansız dedi ama Jason yok.
He was here a second ago. I bought him a balloon. I turned around and he just disappeared.
Disappeared? What do you mean, disappeared?
Ne demek ortadan kayboldu?
Stay here. I'll go get him.
Burada bekle, onu bulacağım.
I'll be right back.
Geri geleceğim.
Jason! Jason!
Balon da yok, çocuk da yok değil mi? İşte böyle olur.
Jason! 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 Jason!
Ee, hanımefendi, koca kafalı kırmızı balonlu bir çocuk gördünüz mü?
Jason!
Kemerle dövmedim onu, hayır öyle bir şey yok.
Jason!
Öyle bir şey yok.
Jason!
Çekilin.
Jason!
Biricik oğlum Jason.
Jason!
İsmi Jason olan bir adam gelip efendim baba diyormuş şimdi. Aha kırmızı balon, kırmızı balon.
Jason!
Şurada, şurada, şurada. Dümdüz gidiyorum. Torpido gibi çarpacağım Jason'a.
Jason!
Aa.
Jason!
Balonlar gitti.
Jason! Jason!
Abi nedir bu, rüya falan mı ya?
Jason! Jason!
<laughs> Panik atak geçireceğim şimdi.
Jason! Jason! Jason!
Dışarı çıkamıyor muyum? Ben dışarı çıkacağım.
Jason!
İçeri sokuyor bizi. İçeride, şurada bir balon var.
Jason!
O balon bağlı mı oraya?
Jason!
Bu. Burada bir çocuk var ama.
Jason! Jason, God, you really had me scared.
Jason oğlum beni çok kork... Bu şey ya. Şey değil mi bu? Tackleberry. Bir balon daha var kırmızı. Gidiyor. Çocuk gidiyor. Biricik koca kafalı ilk doğanım. Lan oğlum yola çıktı çocuk.
Shit. Oh, shit! Jason!
Dad!
Hayır.
Jason, no! God!
İşte baba refleksi.
Jason! Oh my God, no! No! No, Jason, oh my God, no! No! Oh my God. No!
Ne oldu? Çocuk arabayla aramızda tost mu oldu arkadaşlar? Araba bize çarptı diye gördüm ama. Buradan çıkarılacak ders ne? Çocuğunuz yolun karşısına geçerse bir gün sakın bu dana gibi bağırmayın arkadaşlar. Çocuğu korkutup geri çağırmayın hemen. Sakin olun. Yolu kontrol edin. Gidin çocuğu elinden tutun, siz alın. Buradan çıkarılacak ders bu. Ve bir aile dramına tanık oluyoruz. Heavy Rain. Ya müzikler gerçekten çok güzel. Sahneler de hoşuma gitti.
İki yıl sonra. Ne oldu abi? Kendimizi bir gettoda mı bulduk? Hmm, eski evimizin burası. Oğlan.
Hi, Sean.
Merhaba Sean.
Hi, Dad.
Merhaba baba. Koyun Sean üzgün. Yağmur hala devam ediyor. İki yıldır hiç durmadan yağmur yağıyor. Arkadaşlar, oyunumuza girişi yaptık. İlginç bir oyuna benziyor. Hem oynatış tarzı olarak, mekanikler olarak hem sahneler, işleyiş, ambiyans. Benim hoşuma gitti. Umarım birlikte keyif alarak birçok bölümü geride bırakırız bu seride de. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer serilerde, içeriklerde ve podcastlerde görüşmek üzere. Canlı yayınları da beklerim. Vaktiniz olursa kendinize iyi davranın. Esenlikle kalın. Hoşça kalın.